وقالوا الحمد لله الذي نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Teşkilat Başkanlarımız, ilçemizin sivil toplum örgüt temsilcileri, değerli mesai arkadaşlarımız ve kıymetli hemşehrilerimiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan ayının bu son günlerinde Cumhur İttifakı Belen İlçe Teşkilatlarınca hazırlanan iftar programına hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin kıymetli Belen ve İskenderun ilçe başkanları, Arsuz'umuzun kıymetli AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi, Hareket Partisi ilçe başkanları, değerli kurum müdürlerimiz, kıymetli protokol, geçmiş dönemler Belen'imize hizmet etmiş değerli belediye başkanım, kıymetli hemşehrilerim, Cumhur İttifakı'nın Belen İlçe Teşkilatları tarafından düzenlenen iftar programında sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duymaktayım. Bu anlamda davete katılan ve aynı sofra etrafında bir araya geldiğimiz her bir hemşerime de bu vesileyle şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz iftar programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. İstiklalimizi ve istikbalimize karşı yapılan her hamleye karşı durmuş ve bu değerlerimize helal getirmemiştir. Milli iradeyi darbelerle ayaklar altına almak isteyenlere fırsat vermedik. Sokakları karıştırarak ülkeyi kana ve ateşe boğmak isteyenlerin heveslerini kursaklarında bıraktık. Gözlerini ekonomimize dizen, dikenlerle ise mücadelemiz devam etmekte. Kıymetli hemşehrilerim, işte bu nedenlerle birbirimize daha sıkı sarılmalıyız. Birbirimizi kırmadan saygı ve hoşgörü göstererek birlik beraberliğimizi daha da perçinlemeliyiz. Unutmamalıyız ki birlik beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe her geçen gün daha da güçlü olacağız. Kıymetli Belenler, değerli hemşehrilerim, kıymetli misafirler, bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken bu güzel akşamda sizlerle aynı sofrayı, sofrayı paylaşmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyor, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Şehidimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii bu süreçte yurt savunması uğruna Irak'ın kuzeyinde ter akıtan tüm güvenlik güçlerimizin bu süreçten Kazasız belasız bir şekilde çıkması için de Cenab-ı Allah'a dua ediyoruz. Değerli hemşerilerim, Kuzey, Irak'ın kuzeyinde Mehmetçiğin yurt savunması için mücadele verirken karşısında öldürdüğü teröristlerin kimlikleri bugün itibariyle milletimizle paylaşıldı. Mehmetçiğin Irak'ın kuzeyinde öldürdüğü teröristlerden sekiz tanesi Ermeni, altı tanesi Amerikan, dört tanesi Alman, üç tanesi Fransız çıktı. Bunu niye sizlere söylüyorum? Türk devletin ve Türk milletinin vermiş olduğu mücadelenin aslında ne kadar büyük bir mücadele olduğunu sizlere daha iyi anlatmak için. Kıyma. İşte bu bizim tarihe, savaş tarihine altın harflerle yazdırdığımız bir kuraldır. Biz hiç kimseye ne dilinden, ne ırkından, ne mezhebinden dolayı hiç kimseye zulmetmedik. Ama, ama bunun karşılığında birçok kere de zulüm gördük. Garo Paylan denilen beyefendi, bizim tarihimizde Ermenilere en ufak bir zulüm yoktur. Ama Ermenilerin kurmuş olduğu terör örgütü olan Hınçak Taşnakların Anadolu'da, Anadolu'nun dört bir yanında Müslüman Türkleri nasıl öldürdüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz. İşte onlardan bir tanesi de Belen'dedir. Belen'dedir. Garo Paylan, gel Belen'e. Bin beş yüz tane yaralı askerimizin Ermeni doktorları tarafından nasıl öldürüldüğünün anıtı Belen'dedir. Belen abidesidir. Gel bunu gör. Türkiye'nin dört bir tarafında aynı Belen'deki gibi abidede yatan masum vatandaşlarımız gibi vatandaşlarımız yatıyor. Ermeni Hınçak Taşnak'ın faaliyetleri sonucunda. Ama Allah'a şükürler olsun biz Osmanlı'nın Osmanlı'dan bugüne gelen bu milletin evlatları olarak hep barışı istedik, hep huzuru istedik. İnşallah bundan sonra da barışı ve huzuru istiyoruz ve Türkiye'de barışın ve huzurun tesis edilmesi için de büyük bir mücadelenin içerisinde Türk devletinin olduğunu da ayrıca sizlere belirtmek isterim.
Mübarek ayın feyiz ve bereketinden ila nihaya istifade etmenizi temenni ederim. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, bütünlüğümüzü muhafaza buyursun. Şu güzel organizasyonun teşekkülünde bizleri bir araya getiren, bir arada olmamızı sağlayan, başta Say- Sayın Belediye Başkanım olmak üzere kendisiyle bu noktada işbirliği halinde olan, katkı sunan tüm kurum ve kuruluş başkanlarına çok çok teşekkür ediyorum.
Tüm sivil toplum örgütlerine, siyasi parti temsilcilerine çok çok teşekkür ediyorum. Gayet hoş, gayet güzel bir organizasyon. Böyle güzel bir akşamda sizlerle bir ve beraber olmanın bir kez daha mutluluğunu dile getirerek hepinize teşekkür eder. Ramazanınızı tebrik eder, saygılar sunarım efendim. Sağ olunuz, var olunuz.
Mübarek Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Tutmuş olduğunuz oruçlarınızı, yapmış olduğunuz ibadetlerinizi, hayır ve hasenatları Rabbim kabul etsin. Yarın idrak edeceğimiz e, mübarek e, Kadir Gecenizi şimdiden e, tebrik ediyorum. Gelecek e, bayramınızı sağlık, sıhhat içerisinde ailelerinizle birlikte sağ salimen huzur içerisinde geçirmenizi Yüce Rabbimden diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyor. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.